Merhaba sevgili koçlar, sevgili koçlar burada mısınız diyoruz ve hayırlı Ramazanlarınız olsun. 25 Mart Terazi burcunda ay tutulması gerçekleşiyor. Ne demiş Necip Fazıl? Merhameti çok olanın kanadını kıran çok olur. Sen yine de kendini üzme ya da karşındakini de üzmemeye dikkat et. Her şey Yüce Mevlam'ın sınavıdır. Tam da sınava girdiniz. Bir ay öncesinden sizleri uyardıydım sevgili koçlar. Tam da bu noktada harflerinizi incelediğimde Venüs'ün ve Mars'ın ve Jüpiter'in sizin üstünüzde tamamen bir açılımı var. Parasal konuda bir açılım gösteriyor. Bu ay tutulması da paralar dengede. <laughs> Yani bir denge. Çünkü terazi dengeyi bulmak ister. Hiç ummadığınız yatırımlar yapabilirsiniz. Dikkatli olmanız gereken bir süreçtesiniz. Yatırımlarınıza dikkat edin. Gayrimenkul işleriniz varsa bunlarla birlikte ilgilenin. Sağlığınıza dikkat edin. Özellikle sağlık sizin için çok ön planda olacak. Çünkü bir yıl boyunca para, denge, sağlık derken böyle bir yuvarlanıp gideceksiniz. Ne kadar size söylesem de söyleyeyim, sağlığınız çok önemli, ön planda olacaktır. Aile ilişkileriniz çok ön planda olacaktır. İkili ilişkileriniz çok ön planda olacaktır. Yeni atılımlar, yeni açılımlar. Özellikle 25 Mart Terazi burcundaki gerçekleşen ay tutulması aile ilişkileri, sağlık, para, denge. Yer değişimi olacaktır ya da yapmak istediğiniz, daha önce de yapmış olduğunuz yer değişimlerine bir sıkıldım ben buradan taşınayım ya da sıkıldım ben bu işten başka bir işe gireyim derken zarara uğrayabilirsiniz. Çünkü ay tutulması duygularınızdan harekete geçmek için özellikle harekete geçiriyor sizi. Sevgili koçlar, okuyacağınız dua Ya Şafi, Ya Şükür, Ya Malik, Ya Gani dualarını 125 kere zikredebilirsiniz. Sabah akşam özellikle tam 23 Mart'ta başlayın. 25 Mart'ta da bitirin diyorum. Görüşmek üzere.